Koronavirüs salgını nedeniyle uzaktan eğitimin önemi daha da arttı. Ama herkesin uzaktan eğitim alma şansı yok ne yazık ki. Türk Hava Yolları'nın Ağrı ofisinde satış trafik şefi olarak görev yapan Cafer Canşi de uzaktan eğitim alamayan çocuklar için güzel bir proje başlattı ve hayırseverlerin de desteğiyle ihtiyaç sahibi 160 çocuğa tablet hediye edildi. Hayalleri dünyanın sınırlarından geniş o çocuklar bu sayede uzaktan eğitimle buluşturuldu.
Biz sana bir tablet hediye etsek, sen tabletten çalışabilecek misin?
Yani girerim, çalışırım derslerime. Hem ineklere hem de ders.
Aferin sana. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Ne ya? Hadi gel, hadi sen gel. Tablet hediye ediyoruz.
Teşekkürler.
EBA'ya girmeniz için ama, tamam mı?
Evet.
Ders çalışmanız için.
Köydeyiz. Köy şartlarımız da pek imkanlı değil. Ama şimdi bizim tabletimiz oldu. Şimdi daha iyi ders çalışacağız.
Öğretmen olacağım. Cafer abi gibi çoban olan çocuklara tablet getireceğim. Onlar da mutlu olsun. Onlar da benim yaşadığımı yaşasın. Aklımı aldı gitti. Kalbimi çaldı gitti. O güzel gözlerine gözlerim daldı gitti.